Aç kapıyı Veysel Efendi.
Bakıyorum artık hiç sesiniz çıkmıyor.
İki, bir, on birde, on birde.
Şampiyon poz ver.
Bakıyorum artık hiç sesiniz çıkmıyor.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Ay.
Metin.
Alemin keyfi yerinde, yine maşallah.
Metin. Metin herkese, herkese yaptım ama.
Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
Olmaz, merak etme.
Üç tane adam bir semaver yakmayı becerebilecek mi? Bunlar T Y T A Y T yolcuları. Bakalım.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ha gayret.
Ver bana. Vallahi bak.
Vallahi yakamayacaklar.
Bir şey değil mi? Keskin öyle olmaz. Az bir dakika ver. Ver abi çakmağı. Ver.
Evet, Ali kahramanlık yapacak.
Dur bir dur. Abi ver bak yakacak.
Evet.
Ver onu. Lan dur bir.
O demişler ki bir çocuğun ebesi çok olursa ya şaşı olur ya topal olur. Evet, Sema.
Şimdi ebemiz mi çok hocam biz?
Yani tabii ebesi çok. Şimdi ateşin üç tane.
Arkadaşlar size şeker getirdim.
Bekle bekle.
Bismillah. Dur hele bir ateş yakmayı becersinler sonra.
Gördün mü?
Ha yandı, yandı.
Bu kadar basit yani.
Allahu Ekber. <laughs>
Bakıyorum artık hiç sesiniz çıkmıyor.
Diyorum.
Evet, on iki D sınıfı merhabalar tekrardan. Telefon bana geldi. Ee, bugün güzel bir gün beraber geçirdik. Allah'a şükür olsun. dört yıl boyunca birlikte kocaman bir zaman dilimi geçirdik. Hepinize sonsuz başarılar, mutluluklar dilerim. Allah'a emanet olunuz. Ve telefonu aktarıyorum.
Şu an canlı yayında mıyız? Şu an çekim başladı, öyle mi? Ee, nereden başlayalım?
Adını.
Hocam karizmatikliğinizden başlayabilirsiniz.
Evet. O zaman e, şu anda e, okulumuzun en karizmatik öğretmen olarak e, yayındayız. E, en sevdiğim sınıfımla beraber güzel bir e, öğle yemeği yedik burada beraber. E, sohbetimiz, muhabbetimiz çok güzel oldu. E, kesinlikle on iki D sınıfını hiçbir zaman unutmayacağım. E, çok güzel şeyler yaşadık. E, e, okulumuzun en güzide sınıflarından birisi. E, yeter artık biraz da kendimden bahsedeyim. Onların da şansı tabii ki benim gibi bir öğretmenlerinin olması. E, inşallah e, bundan sonraki hayatlarında da e, en az benim kadar böyle iyi insanlarla karşılaşırlar. İşleri yolunda gider. E, güzel, muhabbetli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir ömürleri olur. E, hepsini çok seviyorum. Şimdi okulumuzun e, en e, anne öğretmeni e, Ayşe Hocama takdim ediyoruz. E, hepinize başarılar, güzel günler olsun.